Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi post kısmını da yazdık. Şimdi H T M L kısmına tekrar geçelim. Oraları bir düzenleyelim. Bir sipariş onay kısmını aktif etmiş olalım. Şimdi burada arkadaşlar şunları yapacağız. Şurayı bir açayım. Burada neler varmış ona göre hareket edelim. Şuradaki ürünler kısmına ürünlerimizi getirelim. Burayı bir bulalım buradan. Hemen şöyle yapalım. C T R L C dedim. C T R L F dedim. Yapıştırdım. Bu kısımdaymış. Tamam. Burayı düzeltelim. Ne diyelim buraya? Ürünler diyorum. Daha sonra arkadaşlar orada tek tek üç tane vardı galiba. Burası değilmiş. Şurası olması lazım. Evet. Şunları kapattım. Hatta dört tane gözüküyor. Evet, tamam. Şu şekilde bunları sildim arkadaşlar. Daha sonra buraya for each açacağım. Niye? E, sepetimizdeki ürünleri listeleyeceğiz biz burada. Kaç tane varsa içerisine şu şekilde kestim, yapıştırdım. Peki biz buraya neyi getireceğiz arkadaşlar? Önce bir modelimizi çağıralım. Bizim nerede sepetimiz? Neyin içerisinde? Evet diyorum, model diyorum. E-ticaret, kullanıcı e-ticaret diyorum. Nokta modelsin içerisinde kullanıcı sepet. Bize kullanıcı sepeti lazım arkadaşlar. Buradan da geliyorum. Model diyorum. Nokta sepet detay diyeceğim arkadaşlar. Sepet detay dedim. Sepet detay nerede? Neredeki sepet detay arkadaşlar? Şuradaki bakın. Buradaki sepet detayı buraya çağırdım. Daha sonra neyimi varmış? Neyin? Ürünün adı burası. Şöyle yapalım. Ürün diyorum. Add dedim arkadaşlar. Item diyeceğim. For each'in içerisinden. For each'in içerisinden item diyorum ama gelmiyor şu anda. Şeyden dolayı gelmiyor. Bir build edeyim. Normalde gelmesi lazım. Şurası da hata verdi. Evet, şimdi açıldı. Sepet detay. Şimdi gelir. Nokta dedim arkadaşlar. Tamam. Buraya ürünü getireceğim. Ürünlere gidiyorum arkadaşlar sepet detaydaki. Üründen adını getirdim. Adet değil, adı olacak. Nokta adı. Adını buraya getirdik. Burası miktarı. Tamam, bunu da getirelim. Evet diyorum. Item dedim. Nokta miktar dedim. Ürün yani kaç adet seçildiyse onu getirdim arkadaşlar. Daha sonra varyantını da getirelim buraya. Yani seçili varyant getiriyorum. Şuraya miktar diyeyim. Türkçeleştirelim bu arada da yavaş yavaş. Varyant dedim buraya da. Miktar yerine nokta Varyant dedim. Varyantımızı da getirdik arkadaşlar. Şimdi bir de fiyat lazım bize. Fiyatımız, ha, tamam, buradaymış fiyatımız. Tamam. Add dedim. Item nokta. Evet, bakın gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü fiyat ürünlerin içerisindeki fiyatı getireceğiz. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Bu span'ı son alayım. Span taglarını şuradan. Çünkü T L yapacağım. Burada dolar işareti olarak gelmiş. Şöyle boşluk bıraktım. Son aldım. Buraya T L yazdım. Tamam, bunu da buraya getirdik arkadaşlar. Bize ürünün I D'si lazım. Çünkü şurada ürün I D'ye ihtiyacımız var. Bakın burada. Bu ürün I D'ni gönderebilmemiz için de şurasıydı. Bir tane input açıyorum arkadaşlar. Input'un ürün I D'sini götürüp göndereceğim. Şöyle yapıyorum. Input diyorum arkadaşlar. Kapattım input'umuzu. Input'umuzun içerisine önce bir type, type veriyorum. Type'i hidden olacak. Yani gizli olacak. Kullanıcı bunu göremeyecek. Value diyorum. Value'su da arkadaşlar at item nokta ürün I D. Hayır, ürün I D. Ürünlerin ürünün I D'si olacak. Ürün I D dedik mi yanlış olur. Ürün I D'ni de gönderdik. Bir de buna name vermem gerekiyor. Name'i de niye veriyorduk arkadaşlar? Şundan dolayı veriyorduk. Buradan tamam, ürün I D'si buraya geldi. Atıyorum yirmi beş ürün I D'si. Biz buraya kontrol kısmında şuradaki şuraya, yani datanın içerisine gelecek. Sipariş detayının içerisindeki dataya ürün I D'yi. Buraya gelebilmesi için veri tabanımızdaki isimle aynı olması lazım name'i. Karışmaması için öyle oluyor. Onu tanıyabilmesi için name'ine ihtiyacımız var. Name'ini de getirdim. Bir de arkadaşlar ne getirelim? Toplam fiyatı var bir de bizim ürünümüzün. Onu da getirelim. Şuraya aldım. Böyle C T R L C dedim. Bir alt satıra şöyle bir daha ayırayım. Daha rahat görelim kodları. Yapıştırdım. Buraya da şöyle diyorum arkadaşlar. Item nokta toplam dedim. Toplam T L. Tamam. Buraya isim verilmemiş. Şöyle yapalım. Şöyle bir takma açacak. Aynen şunun gibi bir, ya da şöyle yapalım. İçerisine biliyorum bir label açayım. Label'a da gerek yok. Şunun aynısını yapalım ya. Small dedim. İçerisine genel ya da şöyle yapayım. Toplam diyeyim. Ve bu açtığımız small'i şunun içerisindeki tagların içerisine almam lazım. Şöyle aldım. Tamam.
Şuraya da span yapayım. Span'ın içerisinde zaten. Hashtaglarını kaldırdım buradan. Gerek yok. Şunu da kaldırdım. Hatta bunu da alıyorum. Control X ile span'ın içerisine yapıştırıyorum. Daha iyi olur. Tamam. Böyle kalsın arkadaşlar. Burayı yaptık arkadaşlar. Şimdi bize bir de ne lazım? Onlara bakalım. Çünkü e, birkaç tane daha şey lazım. Ödeme yöntemi lazım mesela. Bakın burada. Ödeme yöntemini şöyle yapalım arkadaşlar. Burada ödeme yöntemini çağıralım. ViewBag'de atalım. For each'te dönelim. List şeklinde. İçerisine koyalım bunu. Onun için şu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Hemen gelelim şurada ürün kontrolümüze. Tamamlaya geldik. Şuraya bir ViewBag açalım. ViewBag diyorum. Nokta. Ödeme dedim. Şöyle ödeme eşittir. Tabi bunu alabilmemiz için repository yazmamız lazım. Sepet repository'deydi birçoğu. Hemen sepet repository'e gidelim. Yazalım sepet repository'mizde. Geldim arkadaşlar buraya. Public diyorum. Ne yazacağız buraya? Ödeme yöntemlerinden bir list çağıracağız. List diyorum arkadaşlar. Yani liste oluşturacak. Niye? Çünkü ödeme yöntemlerini listelememiz gerekiyor. Buraya ödeme yöntemi tablomuzu çağırdım. Şu şekilde. Daha sonra liste getir dedim. Parantezlerimizi açtım. İçerisine bir değer vermiyoruz. Listesi geliyor çünkü. Herhangi bir I D değere ihtiyacımız yok. Return diyorum arkadaşlar. Daha sonra D B ile veri tabanımıza bağlanıyoruz. Ödeme yöntemleri diyorum. Nokta diyorum. Yani hepsini getirsin mi? Yani getirse de olur, getirmese de olur. Çok fark etmiyor. Order by diyorum arkadaşlar. Order by descending diyeceğim. Yani şunu diyorum arkadaşlar. Sonra parantezlerimizi açtım. X öyle ki dedim. X nokta I D nokta to list diyeceğim arkadaşlar. To list dedim. Listesini getirdim. Listeyi oluşturdum. Daha sonra bunu kaydediyorum. Tekrardan ürün kontrolüne gidiyorum. Bakın burada bizim sepet repository'mizin ismi neydi burada bakın. Şurada sipariş, tamam. Buradan artık ViewBag'imizin içerisine atabiliriz. Sipariş dedim nokta liste getir, bakın buraya gelmiş. Liste getirdim. ViewBag'i içerisine ödeme yöntemlerini attık. Bir de bize müşterinin neyi lazım burada? Şöyle bir bakalım. Adres de lazım bize. Müşterinin adresi de lazım. Müşterinin adresini şu anda gerçi ihtiyacımız yok müşteri adresine. O kalsın. Tamam. Tamamla sayfasına tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Burada nelere ihtiyacımız vardı bizim? Bir de ödeme yöntemlerini yapalım buraya. Select liste yapacağız. Yani bir yere yapalım, daha sonra bakalım arkadaşlar onu. Yani nereye yapabiliriz? Şurayı kaldırayım bir.
Şu Visa kart kısmını kaldırıyorum. Çünkü buna ihtiyacımız yok. Aslında buraya da yapabiliriz. Şöyle bir div açayım arkadaşlar. Div diyorum. İçerisine bir class verelim. Class dedim. Form group class'ını verdim. Daha sonra bir label açalım. Label ödeme yöntemi seçiniz dedim. Daha sonra select list veriyorum. Şu şekilde select dedim arkadaşlar. Select'imizi açtık. Daha sonra bunu bir aşağı satıra indiriyorum. Buraya bizim neye ihtiyacımız var burada? Name'imize ihtiyacımız var. Name'ini dolduracağız içerisine. Class açalım. Class form control olsun. Daha sonra bize bir options lazım. Şöyle options'ı açıyorum. Option'ın içerisinde bir value değerimiz olması gerekiyor. Value değerini burayı eksi bir olarak verdim. Daha sonra selected parantez şöyle select diyorum. Yani seçili olarak bu seçenek gelecek otomatik. Seçiniz dedim. Yani bu şu oluyor arkadaşlar, buradaki yazdığımız options. Sayfa açılır açılmaz açılır menü ya, tıkladığımız zaman tıklamadığımız zaman gözüken seçiniz. Bir ödeme yöntemi seçiniz diye orada yazan şey. Açıldığında daha iyi gösteririm arkadaşlar. Add diyorum, for each diyorum. Çünkü ödeme yöntemlerimizi listeleyeceğiz biz burada. Neye göre listeleyeceğiz? Şuradaki oluşturduğumuz ViewBag'e göre. Çünkü bizim listemiz artık ViewBag'in içerisinde. Geliyorum collection'a ViewBag nokta ödemeyi atadım. Daha sonra içerisine bir options daha açıyorum. Aslında şunun aynısını yapacağız. Sadece içeriklerini değiştireceğiz. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Value'suna add diyorum. Item nokta I D atadım. Burada size yardım etmez. ViewBag olduğu için arkadaşlar, bir modelden çağırmadığımız için. Şu selected'ı kaldırmam gerekiyor. Seçili olmayacak çünkü biz seçeceğiz. İçeriği ne olacak arkadaşlar? Item nokta tanımdı galiba. Şöyle bakalım bir. Neredeymiş? Sepet repository. Aynen, şuradan bir ödeme yöntemlerine gidelim, bir bakalım. Go to definition. Evet, tanımmış. Tamam, sorun yok. Tamam, bunu da buraya getirdik arkadaşlar. Daha sonra devam edelim. Nelere ihtiyacımız var bizim? Şurası neydi? Burası tamam şeydi. E, adres bilgisi. Şunları kapatayım arkadaşlar ben. Şunları kapatalım. Şöyle.
Kapatayım, karışıklık olmasın. Hatta şöyle burayı da satır, yorum satır yapayım. Bir tanesi bize lazım olacak. Hmm, şöyle yapacağız mecburen. Bir saniye. Şu da lazım olacak bize. Bir tanesini yanlış almışız. Ana başlığı kapatmışız. Şöyle geri alayım. Tamam, çok önemli değil aslında. Şöyle kapatayım ben burayı. Sonra bunları kullanacağız. Buraya arkadaşlar bizim adresimizi getirelim. Ee, yani kullanıcı giriş yapmış o yaptıysa kullanıcının adresi gelsin. Class kalsın. Burası ne olacak bir bakalım. Adresi burada getirmiş miyiz? Aslında getirmemişiz. Tamam, onu ViewBag'e atarız yine. ViewBag adres deriz. Fatura adresiydi galiba. Fatura Tes-, teslimat adresi yapalım. Şöyle bir bakayım ben. Orada tam net olamadım. Şuradan müşterilere gidelim bir. Go to definition dedim. Hani teslimat adresi alalım. Onu buraya teslimat adresine yansıtalım. Name'ine teslimat adresi dedim arkadaşlar. Value'suna da ViewBag teslimat diyeceğim. Onu da şuraya yazacağız. Onu da hemen yazalım. ViewBag'imizi. Yani nereye? Şuraya yazmamız gerekiyor. Aynen orası liste sayfası. Bunun içerisine yazmamız gerekiyor. Yazalım. ViewBag diyorum arkadaşlar. ViewBag adres dedim. Eşittir. Nereden gelecek? Müşteri tablosundaki teslimat adresini dedim içerisine. Tamam, adresimizi de buraya yazdık. ViewBag'in içerisine atadık. Value'suna da şöyle ViewBag adres dedim. Başına bir et koydum arkadaşlar. Burayı düzelttik. Şimdi bize başka ne lazım arkadaşlar burada? Şuralara inputlarımızı bir yazalım. Input çünkü bir çok bilgi lazım bize. Bunları getirmemiz gerekiyor. Buradan buraya göndermemiz gerekiyor ki buralardaki alanlar dolsun. Sipariş ve sipariş sipariş detayının içerisine göndereceğiz ki bu alanları doldurabilelim. Şöyle bakıyorum bir ne var burada göndereceğimiz. Miktar var. Tamam, miktarı bir gönderelim arkadaşlar. Hemen type'in input dedik. Type type'ine hidden diyorum. Arkadaşlar on beş dakika dolmak üzere, kaldığımız yerden bir sonraki ders devam edelim.